Finans Merkezi'ne kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu bölümde arkadaşımız Burak Karagöz'e gideceğiz. Laleli'de özellikle kapanmalar sonrasında esnafın genel durumunu değerlendirmeye çalışacak. Yanında LASİAD Başkanı Gıyasettin EYYÜPKOCA var. Burak.
Teşekkür ederim Açıl. Gıyasettin Bey, şimdi yaklaşık bir senedir pandemi süreci devam ediyor ve hala devam ediyor. Bir taraftan da yasaklar var. Dolayısıyla arkamda şöyle bakıyoruz, Laleli'deyiz. Tam da burası sizin merkez. Biraz hareket var gibi gözüküyor. Son durum nasıl, onunla başlayalım.
Ya son durum şöyle, ufak ufak gelmeye başladılar. Yani ama tabii beklediğimiz hareket mi? Kesinlikle değil. Şu gelen yüzde onu falan ancak yani. Ama tabii bizim özellikle ticaret yaptığımız ülkelerin birçoğunda hala çok üst, üst perdede e, tedbirler e, devam ediyor, yasaklar devam ediyor. E, ama burada en önemli unsurlardan bir tanesi onunla beraber aynı anda şu an e, kışı yeni yaşamaya başladılar. Özellikle Rusya ve Rusya coğrafyası kışı yeni yaşamaya başladı. Bu da bize çok ciddi anlamda etki yapıyor, bizi sıkıntıya düşürüyor. Ama biz tabii soğuklar, şunlar bunlar falan hepsi hikaye. En önemlisi pandemi. on bir aydır yani dünyanın yaşadığı sıkıntıların aslında bir tık üstünde biz yaşıyoruz. Çünkü bizim işimiz turizm gibi dokunmayla temasla birebir olan işler. Buraya ne kadar çok temas olur, ne kadar çok müşteri gelirse iş potansiyelimiz, iş seviyemiz o kadar artar. Ama on bir aydır gelen müşteri sayısına baktığımızda yüzde onlarda, yüzde on beşlerde en fazla. Çünkü insanlar öncelikle hayatta kalmayı, sağlıklı kalmayı düşünüyorlar. Alışverişi, ticareti daha sonra yaparız diyorlar.
Yani yüzde seksen beşlik bir kayıp mı var diyorsunuz?
Aynen öyle, yüzde seksen beş net bir şekilde yüzde seksen, yüzde seksen beş varında.
Peki es, es, esnaf buna nasıl dayanıyor? Dayanabiliyor mu? Nasıl şu anda Laleli'de kapatan dükkanlar var mı? Devredenler var mı? Nedir, nedir durum?
Yani ben yaklaşık olarak otuz küsur senedir Laleli'deyim. otuz küsur sene içerisinde hiç görmediğim kadar boş dükkan gördüm. Hiç görmediğim kadar sıkıntı gördüm. Hiç görmediğim kadar insanlarda ticari anlamda problem gördüm. Bu da gerçek anlamda çok ciddi sıkıntılarla karşı karşıya olduğumuzun göstergesi. Bu sadece tabii biz kendi açımızdan bakıyoruz buna ama dünyanın tamamında bu sıkıntı var, bu problemler var. Bugün çalıştığımız ülkelerin birçoğunda zaten bizimki gibi kısıtlamalar var. Birçoğunda uçuş yasağı var, birçoğunda uluslararası uçuş yasağı bile var. Dolayısıyla yani zor günler geçiriyoruz. Çok zor günler geçiriyoruz.
Peki Gıyasettin Bey, kademeli normalleşme sinyallerini hükümet verdi. Sizin bu konuya bakış açınız nasıl? Esnaf nasıl değerlendirdi bu konuyu?
Ya biz bir kere yani normalleşme nasıl başlayacaksa, nereden başlayacaksa bir an önce başlasın istiyoruz. Çünkü artık yani dayanacak gücümüz, tahammülümüz kalmadı. Bir an önce artık o normalleşebileceğimiz neyse, nereden başlayacaksak, nasıl başlayacaksa veya nasıl bir şekilde olacaksa lütfen artık başlasın. Biz bunu bir, bir an önce istiyoruz. Ama burada özellikle Laleli'nin bir, bir, Laleli'ye ayrı bir pencereden bakmak lazım. Çünkü Laleli e, Tamamen yurt dışına bağlı. Yurt dışından turist olursa e, hareket edecek, e, aksiyon yapacak, ticari e, çalışmalar bilmem neler falan hızla artacak. Ama Laleli'de maalesef tamamen dışarıya bağlı. Dışarıdan turist gelirse hareket oluyor, gelmese hareket olmuyor. Aha burada şöyle bir şey var. E, satışlarımız yani bu kadar e, dokuz aydır insanlar gelmiyor. yüzde on beşlere düştü geliş gidişler. Peki nasıl ayakta duruyoruz? Burada ama bir parantez daha açmak lazım. Son yedi altı yedi senedir e, WhatsApp ve benzeri sosyal medya üzerinden görüntüler göndererek, fotoğraf göndererek sipariş alma metodu gelişmişti. Bu pandemi döneminde en azından bu bir nebze bizi rahatlattı.
Peki efendim, şimdi bir, bir diğer taraftan da kurun geldiği seviyeler.
Evet.
Şimdi yurt dışı pazarlarla çalışıyorsunuz. Nasıl etkiliyor sizi?
Şimdi kur e, bizi gerçekten çok ciddi anlamda etkiliyor. Çünkü biz sene başında maliyetlerimizi yaparken, hesabımızı kitabımızı yaparken neredeyse sekiz liradan hesap yapmıştık. Bugün geldik altı nokta dokuzdan hesap kitap yapıyoruz. Yani bir nokta iki, bir nokta üç, bir nokta bir e, seviyesinin inmiş olması bizim açımızdan ciddi anlamda sıkıntılı. Çünkü e, ürettiğimiz malları e, üretirken dolar hesabını sekiz liradan yaptık. Bugün yedi liradan yapıyoruz ve dolayısıyla dönüş açısından baktığımızda hem bizim hem ihracatçı için kurun bu seviyelere gelmesi e, ciddi anlamda sıkıntı. Bizim istediğimiz tek şey şu: kur en azından sabit bir noktada kalsın. Biz en azından hesabımızı kitabımızı bilelim ama bu e, şekilde kurun e, sürekli geriye doğru gidiyor olması, düşüşe geçiyor olması bizim için sıkıntılı.
Son olarak da şimdi kur bu seviyelerde artık bıçak kemiğe dayandı demek istiyorsunuz. Kiralarınız nasıl? Kiralarla ilgili sıkıntınız var mı? Son birkaç cümlede onu alayım.
Şimdi Lale, Laleli'de zaten eskiden beri kiralarla alakalı sıkıntılarımız vardı, problemlerimiz vardı ama bu pandemi döneminde özellikle, yani bugün Laleli'nin hangi noktasına gidersen git fark etmez, kiralarla alakalı, çünkü ticaret yok ki, satış yok ki, dönüş yok, alışveriş yok ki hani kira ödensin. Dolayısıyla burada en fazla bize gelen vakalardan bir tanesi yine kiracılarla mal sahipleri arasındaki ihtilaflar. Bu ihtilaflar en çok derneğimize geliyor, bize geliyor. Bu ihtilaflara aracı olmaya çalışıyoruz, çözmeye çalışıyoruz. Ama baktığında iki tarafta da kendince haklılıkları var. Bir taraf ticaret yapamadığı için kirayı ödeyemiyor. Diğer taraf diyor ki ben hayatımı bundan idame ettiriyorum, kiramı almak istiyorum diyor. Dolayısıyla bu da aslında kangrene dönüşmüş bir durum. Tıpkı çekteki, senetteki gibi evet. bir durum. Burada da bunun bir an önce çözülmesi gerekiyor bence.
Peki, teşekkür ederim katıldığınız için. Evet Açıl, yani esnafın durumu başkanın da anlattığı gibi pek iç açıcı gözükmüyor. Sözü tekrar sana bırakıyorum.
Burak, teşekkür ediyoruz.